Basınımızın güzide temsilcileri, yönetim kurulu üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam bizlere şeref verdiniz. Tanıtım ve Medya Başkanlığımızın koordinesinde bugün basın mensuplarımızla, siz kıymetli abilerimizle, kardeşlerimizle, ablalarımızla bir araya gelmek istedik. 9 Eylül itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle atandıktan sonra tabii ki birçok programa çıktık. 2 aylık bir süreç içerisinde aşağı yukarı 2 ayı tamamlamak üzereyiz. Tabii ki bugünkü programımız çok daha özel bir program. Çünkü basınımızla ilk defa bir araya geliyoruz. Eski bir teşkilatçı olduğumuz için dönem dönem tabii teşkilatımızda, muhtarlarımızla, yönetim kurulu üyelerimizle tabii çok sık bir araya geliyoruz. Ama basınla her zaman bu fırsatı yakalayamıyoruz. Tabii bugün şehrimizin tüm basın mensupları aşağı yukarı buradalar. Tabii aramızda olamayan abilerimiz, basın mensuplarımız da var. Onların da selamlarını aldık, teşekkür ederiz. Onu ayrıca belirtmek isterim. Sağ olsunlar, bugün eksiksiz bir katılımımız mevcut. Bildiğiniz üzere bir kongre sürecindeyiz. Atama tarihimizden sonra takvimlerimiz belli oldu. Bunları da sizlere ilan etmiştik. Bu süreçte hem kongre öncesinde bir nevi istişare toplantısı diyelim adına, bir nevi muhabbet toplantısı da diyebiliriz. Oturup sizlerle bir hasbihal etmek istedik. Tabii ki birçok basın mensubumuzu tanıyoruz. Çoğunuzla tanışıyoruz. Yaklaşık 10 yıldır çünkü teşkilatta görev yapıyoruz çeşitli kademelerde. Bir kısmınızla da bugün inşallah tanışmış olacağız, görüşmüş, konuşmuş olacağız. Tekrar kongre meselemize dönersek, cumartesi inşallah sizleri de buradan davet etmiş olalım. Cumartesi saat 14'te Mehmet Akif Kültür Merkezi'nde kongremizi gerçekleştireceğiz. Tabii genel merkezden de henüz net olmamakla birlikte tabii isimler konuşuluyor, katılımlarımız olacak. Milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın beraberliğinde mahalle teşkilatlarımız, muhtarlarımız, teşkilatımızın tüm kademeleriyle inşallah kongreler bizim düğün bayram günlerimizdir. İnşallah coşkulu bir kongre gerçekleştireceğiz. Sizleri de tabii buradan tekrardan davet etmek istiyorum. Sizlerin katılımları da bizler için çok önemli. Çünkü bizim dünyaya açılan gözümüz aslında basınımız. Hani hep klasik kullanılan bir ifade vardır. Yerel basın, ulusal basın. Artık tabii gelişen çağıyla beraber biz bunu ortadan kaldırdık. Nasıl kaldırdık? Dönem dönem basın mensubu arkadaşlar, abilerimiz bizleri ziyarete geliyorlar. Geçen onlarla da bir muhabbet esnasında bu konuyu konuştuk. Artık internet yayıncılığı bu kadar geliştikten sonra aslında basının çok yerel ya da ulusal olmasının bir anlamı kalmadı. Çünkü artık yaptığınız bir haberi dünyanın dört bir tarafından birçok kişi takip edebiliyor. Bu artık çok önemli bir şey. Hatta ben kendimden örnek vereyim. Hepimiz gurbete çıkmışızdır. Ben de liseyi ve üniversiteyi dışarıda okumuş bir kardeşiniz olarak. O zaman tabii internet daha çok yeni. Özellikle hani lise döneminde yok denecek kadar azdı. Sonradan tabii gelişen teknolojiyle beraber her yere ulaştı. Üniversitedeki ilk şeyimiz buydu. Sabah internete girdiğimizde Girdiğimizde Kahramanmaraş'ta ne olmuş diye hemen o sitelere girmeye çalışırdık. Yani merak ederdik. Haberi oradan alırdık. O günlerden bugüne artık basının yereli, ulusalı kalmadı. Basın noktasında da tabii buradaki basın camiamızı da görünce Maraş'ın da bu noktada ne kadar ilgili olduğunu, alakalı olduğunu ve gelişmekte olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu sürece katkı yaptığınız için ayrıca da hepinize çok teşekkür ederiz. Kongre saatimiz dediğim gibi 14'te gerçekleşecek. İnşallah yeni bir yönetimle yeniden daha heyecanlı bir şekilde bir yola çıkacağız. Tabii Mücahit Başkanım'la bir devir teslim yapmıştık biz atamamızın gerçekleştiği gün ama yine o gün orada da beraber olacağız. İnşallah devir teslimimizi tekrardan sizlerin önünde genel merkezden gelen muhtemel genel başkan yardımcımızla beraber inşallah daha coşkulu bir şekilde gerçekleştireceğiz. Tabii bu dönemde hem Mücahit Başkanım hem yönetim kurulu üyeleri, hatta birçok arkadaşımız da şu anda burada, o yönetimdeki arkadaşlarımız şu anda da beraberiz zaten. Hepsinin ellerine sağlık. 5,5-6 yıllık bir süreç yönettiler ve Allah razı olsun uzun bir süreç. İçerisinde 3 seçim barındırıyor yanlış hatırlamıyorsam. 2 seçim, 2 yere doğru değil mi?
İki yerel, iki millet, dört.
4 seçim barındırıyor. Ben 3 gibi hatırladım ya. Ciddi bir çalışma gerektiren, özveri gerektiren bir dönem. Allah hepsinden razı olsun. Tabii bu teşkilatçılık tamamen siyasi parti mensubu olmak, teşkilatçı olmak tamamen bir gönüllülük esasına dayanan bir iş. Yani buradaki arkadaşlarımızın hiçbiri bu işten gelir ya da kazanç elde etmiyorlar. Bu işler gönüllülük esasına göre yapılan şeyler ve hiçbiri de tabiri caizse üf demeden bugüne kadar çalıştılar. Hepsinin eline sağlık. Çok emekleri sinmiştir. Hepsi haklarını helal etsinler. Tabi bu süreçte bir yönetim revizyonuyla beraber bizler de onlardan aldığımız emaneti daha ileriye taşımak adına elimizden geleni yapacağız. İnşallah bundan hem şehrimizin, hem basınımızın, hem de tüm arkadaşlarımızın, camiamızın bundan şüphesi olmasın. Bunu göze alarak tabii ki bu yola çıktık. Biraz kendimden bahsedeyim isterseniz. Dediğim gibi tanıştığımız birçok basın mensubumuz var ama ben Kahramanmaraş doğumluyum. Aslen şimdiki adıyla Akçakoyunlu dediğimiz, eski adıyla Devecili Mahallesi dediğimiz o mahalledenim. Çocukluğum Fatihler ve o şeyde geçti, o alanda geçti. İşte Akçakoyunlu, Fatihler, Osman Gazi şimdiki yeni mahalle ismiyle. Bu bölgede büyüdük. İlkokulu, ortaokulu Anadolu Lisesi'nde tamamladıktan sonra daha sonra Fen Lisesi'ni okumak üzere şehir dışına çıktık. Lise eğitiminden sonra İstanbul'da Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesini kazandık. Aynı zamanda eczacıyım, bir iş yerim var, eczanem var. Eczacılık faaliyetimi hala devam ettiriyorum. Evet, Ilıca'da iş yerim. Bildiğiniz Kaplıca bölgemiz Ilıca'da iş yerim. Yaklaşık 17 yıldır Meslek hayatımı orada sürdürüyorum. Siyaset hayatımız nasıl başladı? Tabii meslek hayatımız devam ederken bu arada evli ve iki çocuk babasıyım. İki oğlum var, ellerinizden öper. Onları büyütmeye çalışıyoruz. Biraz erken bir evlilik yaptık. Oğlumun biri lise öğrencisi, biri de henüz ortaokul öğrencisi. Sonrasında siyasi hayatımız 2015-2016'da ilk önce gönüllü olarak başladığımız bir ekiple daha sonrasında ilçe yönetim kurulu üyesi olarak başladık. İki dönem ilçede çalıştıktan sonra en son bayrağı Mücahit Başkan'a devrettiğimiz kongrede ilçe başkan yardımcısıydım. Orada seçim işleri başkanlığı yaptık ve sonrasında bayrağı Mücahit Başkanıma ve ekibine devrettik. Sonrasında Fırat Görgel Başkanımızın, şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanımızın il başkanı olmasıyla beraber o dönem il yönetimine nasip oldu. Orada çalıştık. Daha sonrasında Fırat Başkanımla da bir kongrede bir atama süreci geçirdikten sonra tekrar da yerel seçimlerle beraber meclis üyesi adaylığımız söz konusu oldu ve meclis üyesi olduk. 6 aylık bir meclis üyesi görevimiz var. Sonrasında burada şu anda sizinle toplantı yapmamıza vesile olan makama, yani ilçe başkanlığı makamına genel merkezimizin takdirleriyle, Cumhurbaşkanımızın tensipleri, Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'in de olurlarıyla 12 Şubat İlçe Başkanlığı nasip oldu. Atama sürecimizden sonra da şimdi de inşallah hafta sonu kongre sürecine başlıyoruz ve kongremizi gerçekleştirip kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz inşallah.